Ve YouTube'da benim kanalım ve benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Bakın bugün yazdım. Bugün ayın cumartesi, ee, ayın kaçıydı ya? on, on birinci ayın ha, yirmi, yirmi üç. Yarın bugün yirmi iki. Bugün yirmi iki Kasım iki bin yirmi beş. Bakayım bugün yazdığım şiiri Erzurum ReeDer dükkanına. Bakayım nasıl yazmışım. Ne, nasıl hitap etmişim sözlerimle. Nazik tavırları ile tatlı dili bağlıyor. Hoşgörüyle sözleri insanları büyüler. Dürüstlüğüyle sohbeti gönül fethediyor. Gönül fethediyor. Erzurum ReeDer Dükkân Saygılı gördüm Aysel. Yazı yazarım bilene, sözlerim nasihattır. Sözlerim nasihattır. Değerli sözler altındır. Hesaplı yol alınır. Sabırlı olan insanlar muradına ererler. Erzurum ReeDer Dükkân Saygılı gördüm Aysel. Gökçeoğlu yazıyorsun, yüreğe konuyorsun. Sevenleri çoğalıyor. Şairsin biliyorum. Hak divana söylüyorum. Her telden yazıyorum. Her telden yazıyorum. Erzurum ReeDer dükkanı saygılı gördüm. Saygılı gördüm. Gördüm Aysel. Erzurum ReeDer dükkanında saygılı gördüm Aysel. Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Bilgileriniz olsun.